Burası Payas Balıkçı Barınağı. Her ne kadar çok hijyenik olmasa da aslında mekan itibariyle çok güzel bir yer. Değerlendirilirse muhtemelen çok daha güzel olur. Evet, park alanı. Ön taraf şu kulübeler balıkçılara ait yer. Barınak. Evet, balıkçı barınağının acil çıkış kapısı burası. Evet. Payas'ın balıkçı barınağı tarafı. Bu çiçek ve bitki türünü her ne kadar bilmesem de tahminime göre kamış çiçeği diye isimlendirebiliriz. Yani bedeni kamışa benziyor. Yaprakları da benziyor. Gördüğünüz gibi. Evet, maşallah.
Palmiye hurma derken
Palmiyenin dibine konmuş bu
fidanları.
Filiz, fidan, çiçek neyse bunda ismini bilmiyoruz ama güzel bir görüntü olmuş. Evet. Evet, denize taş atıp taş atma hazını yaşayanlar olduğu gibi sahile iskele kurulması da çalışması da var Büyükşehir Belediyesi'nin. Evet. Kayalığın arkası balıkçılar teknesinin olduğu yer. Gündüz ışık yanmaya devam ediyor. Parası kimden çıkıyor orasını da bilmiyorum. Ya Büyükşehir'den ya vatandaştan ya da TEDAŞ'ın önemsiz düşünmesinden kaynaklanıyor olabilir. Deniz burada biraz daha kayalarla birlikte daha pırıl pırıl. Az önceki körfez de her ne kadar biraz yağlı bir tabaka gibi olsa da evet. Denize taş sıkma eylemleri devam ediyor. Pırıl pırıl. Çevremizi sevelim. Bazıları çekirdek çıtlatıp çevreye kum atsa da biz çevremizi, insanlığımızı, doğamızı seviyoruz. Sevdiğimizde davranışlarımıza gösteriyoruz inşallah. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler diliyoruz.